Merhaba arkadaşlar, bugün yeni videoda karşınızdayım. Bugün Roblox oynuyoruz. Tabii ki de her zamanki gibi. Ne her zamanki gibi falan. İlk Allah dışarıya çıkıyoruz da. Şimdi anlamadım. Tövbe tövbe, bura nere? Lavmış, boş ver, gitmeyelim. Bu ne lan? İyi. Oh, tamam tamam. İyi, şimdi parkurlar var burada. Kaçmaya çalışıyoruz. Ben ne kadar çirkinim ya. Ben bunu çok yakışıklı bulmuyorum. Bir join. Hey, şuradan yukarıya gidelim. Ne diyor bize? Neyse boş yapayım. İngilizcem yok bir de, ben ne yapayım? Kanala abone olup bir de like atmayı sakın unutmayın da. İşte YouTube var. Niye YouTube falan işte Roblox'ta.
Mehmet Ali ne yaptın lan sen gel.
Evet. İkimiz video çekiyoruz artık.
İkimiz video çekiyoruz artık.
Evet. Kardeşim de geldi.
Bir de kendimize bir tane giriş yapalım. Ah, selam vermeyi unuttum. Merhaba arkadaşlar. Evet. Engelleri geçeceğiz. Evet. Geçemeseydik kafana girer, beynini sökerdi. Ondan sonra beynini gidip e, kuşlara verirdi.
Ne diyorsun lan?
Kuşlar beyin yemez, unutmuşum. Özür dilerim ya, Allah Allah.
Çok boş yaptım.
Yok ya, ben boş yapmıyorum ya. Nasıl boş yaptım lan? Hı.
Aha.
Evet arkadaşlar, bugün e, e, sandık...
Oha.
Sağ.
Öldük. Bağırma, bağırma.
Arkadaşlar nefesimiz... Oha, baştan başladı. İçine İçine girsin, beynini alsın, ondan sonra beynini gidip kediler versin. Kediler senin beynini yesin. Senin beynin yok, unutmuşum.
Aa.
Oo. Oo.
Hala vuruyor ağzını.
Oo. Oo. Oynamayı da bilmiyor var ya. <laughs>
Bak güle güle ölüyor.
Arkadaşlar sizin bizim oynamamızı istediğiniz oyunlar varsa evet, yorumlara yazın, biz de oynarız.
Yorumlara yazabilirsiniz.
Aa, kafam. Kafam ağrıyor, hayır.
Kafam ağrıyor, kafamızı çıkart, kafam ağrıyor diyor.
Koş.
Derdim olsun.
Koşma oğlum, düşeceksin. Koşma oğlum, düşeceksin ya.
Ne diyorsun?
Düşeceksin oğlum, koşma ya, ay ayağın takılıp bir yerde düşeceksin, yapma. Koşma böyle.
Düşme.
Aa! Oğlum ben sana koşma demiştim ya. Allah Allah.
Ses çıkart ya, böyle mi ses olur?
Bir dakika, bunun tipini görmek istiyorum ben, bir dakika.
Çok çirkin.
Oo, kız tavlayacak gibi duruyor. Gülüyor, görüyor musun yakışıklı adamı?
Bek, bek, bekle, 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 bekleme.
Kafa.
İlerle, bekle.
Dur.
Biraz daha ilerle. Gitme. Bak ben sana gitme demiştim. Ver bir kere ben deneyeyim.
Hayır, hayır.
Hayır ben deneyeceğim.
Şimdi kardeşim oynuyor. Kardeş, kardeş.
Kardeşin mi abin mi? Anlamadım ben.
Sen benim buramsın kardeş.
Bir dakika bu olmadı. Bir dakika bir dakika. Ben daha yeni başladım.
Aha ha ha.
Hayır hayır hayır. Hayır hayır. Bakın geçeceğim bakın. Bu sizin için olacak.
Geç bakayım.
Takipçilerimiz için hadi.
Bak koyun.
Hayır bu nasıl olur ya?
Sıra bende, sıra bende, sıra bende.
Bu nasıl olur ya? Olamaz.
Şimdi ben oynuyorum.
Benim alıp gidip kedileri verdi ya. Kedilerin hepsi doydu çünkü benim çok beynim var. Allah Allah. Ben büyüdüğümde dünyanın en ünlü insanlarından biri olacağım.
Aha geçtim, geçtim.
Geçtin mi? Geçtik. Yalan söyleme.
Geçtik değil, geçtim.
Hayır beraber geçtik.
Ben hayır ben geçtim, ben geçtim.
Hayır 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 hayır. hayır.
Tamam tamam.
Tamam beraber geçtik.
He he.
Yok beraber geçtik.
He he.
Hayır beraber geçtik.
Yo.
Hayır beraber geçtik. Ben sana yardım ettim.
Ne yaptın lan?
Yardım ettim hayır.
Hiçbir şey yapma.
Yardım ettim hayır.
Orada.
Orada kötü şeyler var gitme. Burada dur. Aç lan kapıyı. Aç lan kapıyı, duvara tırmanırım yoksa. İntihar ederim, kendimi aşağı atarım ha. Aç kapıyı abi. Abi canlıyım, kapıyı aç. Hatta açma ya. Orası hapishane. Bir dakika şu adamın tipini görmek istiyorum ben.
Ya şu baktın yüz kere bak.
Yok yok şu öbürünü.
Ha bu mu?
Aa, bana yardım edin. Aa, diye ağzı açık.
O bize Ensar. O bize yardım ediyor. Biz ona yardım etmiyoruz.
O mu yardım ediyor?
He.
He mi?
Sesler.
Nasıl oluyor?
Neler oluyor bu hayatta?
Sen şarkı söylemesen de olur kardeş lütfen. İnşallah öl... Hayır ya! Bu kadar biz geliyoruz sen gel öldür bizi.
Bunların dur bunların dur bunların içinde bir tane aha geri canlandım.
Oynamıyoruz. Çok saçma. Oraya basman gerekiyormuş.
Bunların
Would you like to we love Gravity mode?
tamam bunda da değil. Bak onda onda var ya. Oha sandığın içine gir.
Hayır bunu başka bir şey oynayalım hadi bir de.
Şu şu.
Tamam hadi başka bir şey oynayalım.
K. Evet.
Anahtar.
Geçtim gidiyorum hadi.
Aha yes de.
Tamam.
Yes mi desek?
Hayır.
No de.
Oha.
Evet. Buraları çarpmadan geçmeye çalışacağız. Evet.
Uh.
Evet. Evet.
Mm. Mm.
Evet. Evet. Hadi. Ölmeyelim. Senin ben var ya oyun ben senin var ya.
Ya sus.
Ben bunu oynamıyorum. Hadi başka bir şey oynayalım hadi.
Hayır hayır.
Hadi başka bir şey oynayalım.
Sen E, gidiyoruz evet arkadaşlar.
Daldım da böyle.
Hayır.
Baktım geçebiliyor mu acaba? Oo.
Tam da orada ölmüştüm.
Bu sefer yenildiğimizde başka oyuna geçelim bence.
Hayır. Hayır ben gitmek istemiyorum ya.
Hayır gideceksin ya.
Hayır ben gitmeyeceğim.
Hayır ya.
Hayır ya ben gitmeyeceğim işte.
Hayır. Gideceksin.
Aman aman diyecektim neredeyse.
Ha. Hadi başka bir şey oynayalım.
Hadi be.
Evet arkadaşlar.
Evet.
Şimdi size bir şey söylemem lazım. Benim şu kardeşim var ya.
Ensar siz boş boş konuşuyor var ya.
<laughs> Benim şu kardeşim. Beni her gün evde dövüyor. Her gün.
Her gün dövüyorum bunu her gün.
Her gün dayak yiyorum kardeşimden ya. Her gün. Hayır.
Hayır ya hayır ya. Sıra sende.
Ver lan. Bence oraya gitmeyeceğiz. Gitmemeliyiz oraya. Bak şuraya gittik. Olmaz. Tamam şuraya git.
Bizim Ensar şurada zıplayacağız zıplayacağız.
Bir dakika az kaldı. Ha tamam fark etmemişim onu. Hadi başka bir şey oynayalım bakın. Tamam tamam devam edelim boş ver. Bunu geçelim ondan sonra. Bir dakika ben zıplamayı unutuyorum bir dakika. Üçüncüymüşüz bir de yedincideyiz. Bir dakika ben bunu geçerim kardeşim. Bir dakika zıplamayı unuttum arkadaşlar yine. Demek ki her yerde zıplayacakmışız. Niye ses yapıyorsunuz lan? Oh, abi.
Ya bir git.
Son son son.
Hayır hayır hayır. Yüz kere oynuyorum burada.
Sen dur lan ben de yanına geleceğim bekle.
Gel lan.
Benim adım Ensar.
Doğru bunun da telefonunda var. Benim de tabletimde var.
Geliyorum lan.
Hadi be.
Oyunun adı ne lan? Oyunun adı ne?
Nerede?
Nerede? Aa oyundan çıktım. Bakayım. S C P S C P
De.
The Dungeon.
Lan! Senin yüzünden en arkaya geldim.
Dungeon. <laughs> Bekle lan ben de yanına geleyim bari.
Şöyle git bekle önünde.
Bekle lan.
Biz iki saat burada gidelim.
<laughs>
Gülüyor ya bir de.
Evet gidiyoruz gidiyoruz.
Hayır ya.
Yine en arkadan başladık. Gidiyoruz.
Bekle ben de geleyim ya.
Yürü git bekleyelim de.
Bekle bir yerde.
Gelmiyor lan. Ama ben niye bu kadar çirkinim gerçekten? Çok aha. Sesini azalt. Aha lavlara düştüm, ezildim.
Nereden başlıyoruz ki? Buradan mı?
İşte.
Hı.
Gördüm seni. Afsa, Afsali alsa.
Hayır ben zıplamaya bastım ama ya nasıl öldüm?
Bak orada.
Olamaz, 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 olamaz.
Bak orada bak bak bak. Görmüyorum ki.
Evet zıpladım, bir daha zıpladım evet.
O
Evet bekliyorum. Hadi çekil kız önümden.
sarı saçlı kız.
Çekil. Çekil.
Hayır ya, hayır ya, hayır.
Hayır ya en sondakinde öldüm ya.
Buna aynı yerde mi öldük bu ne? Nasıl bir yermiş lan? Nasıl geçemedim? Ben az önce bu, burayı çok patır patır geçiyordum az önce. Şimdi ne oldu?
Oh geçtim.
Senin uğursuzluğundan yüzünden ha. Ben yukarıya gidiyorum. Şimdi sıra neydi? İki saattir yapamadığım şeyi şimdi bir daha yapıyoruz.
Bekle la ben geliyorum ya.
Çok bekleriz.
Ben adım göre Afzal Ansar. Üçüncüdeyim şimdi.
Öl. Bu yes diyelim bakalım neymiş. Kararlı.
Ben zıplıyorum ama geçmiyor. Nasıl ya?
Dur la kafayı yedi. Dur la oyun kasıyor.
Nasıl kasıyor? Neresi kasıyor lan?
Çok hızlı gidiyor. Tamam geçtim burayı.
Hayır ya orayı görmemiştim ben. Bekle aynı yere gelelim de yarışalım ya.
Ya çok beklersin.
Göreceğiz, yanına geleceğim senin.
Nerede hangisindeydi? Şuradaydı. Tamam. La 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 neyse.
Hayır hayır hayır.
Gidiyoruz. Ne hayır sen?
Nasıl öldüm ya? Sen geri aynı yere geldin oha.
Ya ben burada mıydım? Ben burayı ezip geçtim ya. Sen ne diyorsun?
Hayır hayır yine öldüm yine öldüm yine öldüm. Bekle aynı yere gidelim de.
Yine ağla, yine ağla, yine ağla.
Oha takılmışım burada.
Oha öl bari. Ne yapacaksın artık?
Aha.
Buradan sonrası nereye gidiyorduk acaba?
Oh. Ben oraları geçeceğim eminim. Oo durdu.
I wonder one.
Ben sana niye bakıyorum? Kendi oynamaya devam edeceğim. Hayır. Sana yetişmem lazım benim.
Ben gidiyorum buradan.
Oh, yine düştüm. Vallahi bu nedir ya? Oha oyunu bitirdin la.
Bitirmem az kalmış. Bitirmedim. He, taştan üzerinden gidiyoruz. Ben sekizdeyim.
Ben basıyorum.
Sen ağla ağla.
Ben kaçıncıdayım? Üç mü? Oha. Sen sekizdesin.
Hmm. E burada bir şey yok. Abo varmış.
Wow.
<laughs> Ben de yok diyorum havada onlar. Ağzına kırdığımı. Oyun bizi resmen ay kidding me yani.
Yemin ediyorum yalan söylüyor. Ben basıyorum kabul etmiyor ya. <gasps> Sen nasıl?
Bağırma bağırma.
Sen nasıl öne gittin bu kadar ya?
Hakikaten nasıl gittim? Ben gaza geldim. Gaza gaza.
Gaza mı geldin?
Evet.
Çakmak tutayım da yan o zaman.
Ne alaka lan sen?
Gaza geldin ya.
Ha. Hiçbir şey anlamadım neyse.
Arkadaşlar siz anlamışsınızdır ya. Bu anlamıyor.
Ben anlamadım bir şey ama. Lan! Hadi be bastım ben ya.
Şuraya geçtim. Bak vallahi burayı geçin çok kolay olacak ya. Bir geçemedim burayı la.
Ne buraya mı? Oha sen de orada mısın ezik? Ne orada olduğunu görmen lazım. Dedi biz de biz de. Ne yapıyorduk? Ha şuradan gidiyorduk. Ya zıpladım ben zıpladım zıpladım.
Allah!
Bağırma bağırma. Vallahi bağırıyor. Aa!
Bağırma, insanları sağır edeceksin. Hayır.
Bir de bana diyor ya.
Tamam bir daha bağırmam. Özür dilerim abicim. Kim kimin abisi belli değil ya.
Sustan döverim. Ben senin abinim mi?
Özür dilerim abicim o zaman. Pop.
Ha tam da şurada yenilmiştim. Yok şurada. Yok öbür taraf. Evet burada. Yine yenildim lan, basıyorum ya. Aha zıpladı. Bunun kaldığı yeri görmeniz lazımdı ama gösteremiyoruz maalesef. Abonemiz be, şey elli bin olduğunda yüzümüzü göstereceğiz.
Yok yirmi bin olduğunda gösterelim bence.
Bence de ya o kadar yüzün sürmez. Oha! Bu ne zaman vardı lan? Ben bunu görmedim.
Bir dakika bunu bak yanına geleceğim şimdi. Çok hızlı geleceğim bak. Benim bak şimdi üçüncüdeyim ya.
Hızlı geliyor.
Bak birazdan dördüncüde olacağım.
Ben nereden gidiyorum? Şurada.
Vallahi ben basıyorum ama kabul etmiyor nedense.
Corona time bro.
Corona time. Oh.
Oh.
Olamaz, olamaz.
Olabilir, olabilir.
Evet arkadaşlar. Onun yerine şimdi ben oynayacağım, evet. Yanlış gelmem inşallah. Bakayım.
Geldim arkadaşlar.
Oh.
La ne yapıyorsun oradan mı? Sen niye oynuyorsun benim yerime?
Artistlik yapma lan.
Ya bir sus ya, o kadar gidiyorum var ya, kıskanmaz. Tövbe tövbe.
Oh canıma değsin.
Ya bir sus.
Ah. <laughs>
Aa, ezik sen neredesin, ben neredeyim?
Geçemedim la burayı be.
Oynamayı bilmiyorsun çünkü.
Öğreneceğim o zaman. Ö R N C.
He, oraya basmaman lazım. Tamam. Şimdi anladım. Kafayı çözdük. Kafayı çözdük. Tamam tamam.
Bunu geçmeye çalışsana la bir.
Çok beklersin.
Hadi.
Sen bana öyle yap, ben de sana böyle yapayım. Geçemedim. Vuu. Ölüyordum neredeyse.
Ben
Bir geçemedim var ya. Gidelim. Ya. Yalan söylüyorlar.
Adam yirmi tane nasıl gitmiş birinci. Baksana yirminci de o.
Ben dokuzdayım gerçekten. Videonun burasını hızlandırabilir miyim acaba? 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 Wow, wow. Bak dibinden atlayacağım. Uh, tamam. Orada tamam. Ah! Geçtim sonunda ya. Aha Ensar bunun ağzından geçeceğiz baksana.
Oo.
Wow. Evet. Oha.
Hala bir geçmeye çalış la buna.
Oha. He orada hızlanıyor mu?
Bak benimkine bak bir.
Çok bekle.
Hadi lan. Oha.
Yapamam yapamam.
Yapamazsın değil mi?
Hı hı.
Yapamıyorsun çünkü orayı.
Arkadaşlar sizce ben de mi kanal açsam yoksa beraber mi oynayalım?
Sen de kanal aç.
Bilmiyorum ki. Oynamıyorum la. Sinirlendim.
Oyundan çıktı çocuk. Pe pe.
Bak geri girdim de. Düşünüyorum baştan başlayacağım ben ya.
Oha, bir de baştan geliyorlar. Tamam, ben nereden gideceğimi anladım. Geri en baştan başladı ya, çıktı geri gitti. O kadar oyunu oyna var ya sen. Sana diyorum ben. Uf! Dibinden ya, dibinden ya, dibinden ya. Bum geçtim. Oyun hile yapıyor. Şöyle yapıyor ya. Geri baştan alıyor ya. Öleceğim lan. Kafayı yediriyor ya oyun.
Bana bak.
Öldü yere.
İnşallah yenilirsin.
Ne yenilmesi lan? <laughs> Oo. Geri yavaşladık. Yavaş olduğunda o kadar mı yavaş oluyor? Checkpoint. Of, kafayı yiyeceğim ya.
Sonunda. Sonunda geçtim burayı sonunda.
Oo, sen neredesin, ben neredeyim? Ne, buradan mı gideceğiz? Şaka şaka. Ben ne yaptım şimdi? He. Tamam.
Ne kadar yavaş gidiyor ya. Oha. Ejderhaya baksana. Bak bak bak. Ejderhaya bak.
Oha.
Ah. Kafamı yedi oyuna.
Yeter hadi bitirelim.
Oyunu.
Sonraki videomuzda siz yorumlara yazın.
Oha.
Biz oynayalım arkadaşlar.
Ben bunu bitirmeden hiçbir yere gitmem. Hiçbir yere gitmem.
Neden? Ha, video çok fazla olmasın ya.
Tamam. Öbür bölümünde artık başka zaman yaparız.
Evet. Aynen buradan devam edeceğiz. Level on ikiden. Devam edelim.
E, videoya like atıp ve abone olmayı sakın unutmayın. Hadi görüşürüz.